Çok istekli görünmüyorlar. Örneğin hiç çalışmamışsa, mevcut bir işinden ayrılmış veya kendinin atılmasını sağlamışsa ve sadece sosyal yardımlarla geçinmeye çalışan, daha doğrusu yoksulluğunu başkalarının vergilerini haksız kullanarak gidermeye çalışıyorsa insanlar gerçekten bu konuda rahatsızlık duyuyorlar. Ama bir diğer grup var ki mesela nedir?
Bunların sayısı o kadar azdır ki. Yani böyle isteyerek çalışmayan, yani bir, bir, bir anlamda beleşçi demeye çalışılıyor herhalde.
İşte belirli ha. Evet. Hı hı. Evet.
Böyle bir çok azdır yani bunların.
Yo, yo, bu çok seçim meydanlarında bizim, evet, şimdi şöyle bir şey, e, üzerinde durulması gereken bir şey.
O açıdan çok yanlış bir argüman. Yani
Çünkü sosyal yardımlar konusunda eğer dikkatli bir selektif politik uygulanmadığı takdirde insanları çalışmamaya iteceği yönünde ciddi kaygılar var. Bir tembelliğe iteceği ve bir e, böyle çalışmayan bir sınıf yaratacağı yönünde ciddi kaygılar var. Bu da bence sosyal politikaların belirlenmesinde kullanılması gereken, düşünülmesi gereken önemli bir argüman. Ancak bir de gerçekten korunması gereken gruplar var. Kimler onlar mesela? İşte çocuklar, engelliler, kadınlar, yaşlılar. Yani bu insanların hayatın şartları veya kendi öznel şartları bu insanları yoksulluk zeminine doğru itiyor. İşte devletin ilk ve öncelikli görevleri bence bu grupları korumak, bu grupları desteklemektir. Çünkü bu sizin de bahsettiğiniz üzere gerçekten de çok azdır. Çünkü onurlu bir yaşam herkesin hakkıdır. Kimse gidip sosyal yardım almak istemez. Bunun bir de bir psikolojik altyapısı vardır. Ancak bu şekilde durum ortaya çıkınca e, ne yazık ki işte bir grup insanda sürekli bir yoksullara karşı suçlama eğilimi içinde giriyor. İşte bu yoksulların mekansal tecrit edilmesinden bahsettim. Kültürel bir ayrımcılıktan, bir yalnız bırakmadan hepimiz bu hayatın içerisinde yaşıyoruz. Yani kıyafetlerinden dillerine kadar ki bölgesel yoksullukta böyle ayrımcılıklarla toplum karşı karşıya kalıyor. Bir de tabii şöyle bir şey var. Şimdi sosyal politikaların uygulanmasında en önemli şey kimdir yoksul? Nasıl tespit edeceğiz biz yoksulu? Mesela Ganalı bir şeyin çok güzel bir yok, şey, yoksulun tanımını koymuşlar beyaz kitabın başına. Diyor ki yoksulluk hava gibidir. Onu göremezsiniz. Sadece hissedebilirsiniz. Yoksulluğu tanımak için onu yaşamak gerekir. Diyor ama tabii devlet olarak da herhalde sosyal politikalarda bir yoksulu tanımlamak gerekiyor. Anladığım kadarıyla temel ihtiyaçlarını herhalde gidermekte zorlanan gruba yoksul demekte bir sakınca var mıdır hocam?
Ben geçen sefer konuştuğumuz gibi birkaç tane de tanım var ama buna bir de şey ekleyebiliriz.
Hı. Hı.
Aslında yoksulların kendisine de sorabilirsiniz bunu.
Hı hı.
Ee, özellikle orada neye ihtiyacı olduğunu tespit etmek açısından da olabilir.
Hı hı.
Ama geçen konuştuğumuz gibi bir mutlak ve göreli yoksulluk diye biz iki şeyi kullanıyoruz. Ee, yine e, Türkiye'deki ölçümde söylemiştik. Türkiye'de de kullanılıyor bu. Ona göre bir zaten rapor oluşturuluyor.
Hı hı.
TÜİK'in çalışmaları da o yönde.
Şeyde Avrupa Birliği'nin de çeşitli kriterleri var. Ona göre de hesaplamalar oluyor. Dünya Bankası'nın da var.
Evet.
Şimdi bu aslında eleştirilebilir ama birkaç tane kriter var. Eksiği fazlasıyla.
Bunu niye sordum sevgili hocam? Onu ben öncelikle söyleyeyim. Çünkü pratik yaşamda, günlük yaşamımızda veya politika belirlerken en önemli tartışmalardan biri kimin yoksul olduğu yönünden ortaya çıkıyor. Ben seyircilerimize de göstereyim değerli izleyiciler. Elimde Cumhurbaşkanlığı Yüksek Denetleme Kurulu'nun bir raporu var.
Devlet denetleme kurulu.
Devlet Denetleme Kurulu, çok özür diliyorum. Sosyal yardımlarla alakalı yazılmış bir raporun sonuç bölümü. Bunu siz e, internetten, Cumhurbaşkanlığı'nın internet sitesinden de bulabilirsiniz. Burada mesela bu rapor diyor ki Türkiye'deki en temel eksiklik diyor sosyal politikaların belirlenmesinde bir yoksul tanımının olmayışı. Kim yoksul? Ve bunun pratik uygulamada insanları siyasal tercihlerine göre ayrımcı yaklaşımların olduğunu biliyoruz. Örneğin siz Cumhuriyet Halk Partisi'ne veya işte Milliyetçi Hareket Partisi'ne yoğun oy vermiş bir köydenseniz sizin yoksulluğunuzu bir belirli iktidar grupları kabul etmiyor. Ama kendisine yoğun oy çıkmış ama yoksul sınıfında olmayan insanlara yoğun yardımlar yapıldığına yönelik ciddi şikayetler alıyoruz. Ve burada Cumhurbaşkanlığı yine şurada raporun dokuzuncu sayfasında çok önemli bir şey söylüyor. Diyor ki özellikle bu şey muhtaç, güçsüz ve kimsesiz yurttaşların yoksulluk belgesi alabilmek için yedi sekiz kuruma gitmek zorunda. Yani düşünün ki yoksulluk zaten birçok insan için yani böyle teşhir edilmemesi gereken bir şey. Yani tek adımda hizmet noktaları kurulmadığı için önce kaymakamlığa gidiyor yoksul olduğunu ispatlamak zorunda. Sonra hastaneye gidiyor engelli olmak olduğunu ispatlamak zorunda. Ondan sonra S G K İl Müdürlüğü'ne gidiyor yoksul olduğunu. Elinde evraklarla sürekli geziyor. Bunlar bir kısmı da Ankara'ya gidiyormuş. Ankara'dan geri geliyormuş. Tekrar aynı stepler, aynı adımlar dolaşılıyormuş. İşte bu da yoksulluğun bir nevi teşhir edilmesi ve kötü uygulamalarından kaynaklanan bir durum olarak ortaya çıkıyor. İşte bunun karşısında da herhalde en iyi şey iyi bir yoksulluk veri tabanı hazırlamak, değil mi?
Şimdi bu yani rapora ben de baktım. Aslında raporda da çok önemli tespitler var. Ee, iyice de, de toparlamışlar.
Evet, konuşacağız zaten.
Ee, yani gerçekten de beğendim raporu. Kim hazırladıysa ya da hazırlayanların ellerine sağlık ayrıca. Ee, şimdi bu e, meselenin temelinde tanımdan ziyade de, bununla kim ilgilenecek konusu yatıyor.
Evet.
Çünkü de, kimin ilgileneceğini ve nasıl yapılacağınızı yaparsanız tanımın bir ifadesi var. Yoksa biraz önce söylediğim gibi TÜİK iki duruma göre de mutlak yoksullukta, e, göreli yoksullukla ilgili veri üretiyor zaten.
Hı hı.
Tamam, belki de tartışma olabilir, kriterler de değişiklikler yapılabilir ama sonuçta bir veri var.
Evet.
Aynısını Avrupa Birliği de üretiyor, aynısını Dünya Bankası da üretiyor. Yani tanımlamak aslında o kadar büyük bir problem değil.
Şimdi hocam şimdi
Buradaki mesele, özellikle rapordan da siz bahsettiğiniz için de söyleyeyim. Ee, orada da yazdıkları gibi şimdi Türkiye'de de inanılmaz dağınık bir sistem var. Toplamda da aslında E, oradaki rakamlar e, hepsi tabii yoksullara yardıma gidiyorsa ya da muhtaçlara e, fena da değil. on dört milyar T L iki bin sekiz rakamı, yükselişi de var.
Evet. Zaten çok sorunlu zaten. Hı.
Belki onların bir kısmı idari giderlere vesaire gidiyordur. Yani doğrudan yoksullara verilen yardım on dört milyar T L
Hı hı.
Çünkü devletin rakamları iki bin on ikide de daha düşük rakamlar.
olmayabilir.
Yani o iki bin sekiz olduğuna göre
Tabii tabii. Yani burada mesela yine Ayşe Buğra
dolaylı transferler belki
Evet.
mesela Ayşe Buğra hocaların yaptığı e, milli gelirin bir nokta üçü iki bin
var.
Evet.
dörtte. E, ama e, şey bilmiyorum şimdi, belki de bu rakamlardan hareket ettiler.
Hemen hemen. Hı hı.
Şimdi burada da tanımdan ziyade, çünkü bu tanımla ilgili ulusal ve uluslararası düzeyde bayağı ciddi bir literatür var.
Evet.
Ne yapacağız, nasıl ölçeceğiz diye. E, tabii bunu da en iyi ölçme metodu belki zamanla oturabilir. Ona hiçbir şeyim yok.
Şimdi bunu niye söyledim hocam?
Ama e, şu kısmını söyleyeyim. Sizin de söylediğiniz orası bence e, e, çok önemli. Şimdi yoksulluk sadece dışarıdan rakamlarla ölçülecek bir mesele değil. Bir de bunu yaşayan bireyler var.